Herkese selam dostlar. Yepyeni bir Last of Us Part 2 ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde zorlu ve tuzaklı yollardan geçerken Tommy'nin atına denk geldik arkadaşlar. Tommy'nin buradan geçtiğine net olarak karar verdik dostlar Dina ile birlikte. Televizyon binasına girdiğimizde arkadaşlar biliyorsunuz ki Joel ve Tommy Abby'nin arkadaşları ve Abby biliyorsunuz ki Joel'u öldürdüğü sahneyi hatırlıyorsanız orada bir tane kadın vardı. Hatta hamile miydi? Öyle bir şey olması lazım. Ya da yanılıyor da olabilirim. Tommy'ye ilk silahın dipçiğini vuran kişi. Tommy televizyon binasına girdiğimizde Abby'nin askerlerinin yani onların burada olduğunu görmüş olduk. Ama Abby'yi tabii bulamadık arkadaşlar. Abby'nin en yakın askerleriydi yani bunlar. Aynı zamanda Tommy oradan geçmiş ve Tommy'ye ilk silahın dipçiğini vuran kadını Tommy öldürmüş ve Joel'a Abby biliyorsunuz silah sıkmıştı bacağına. Bacağı parçalandıktan sonra Joel'u tutan iki kişi vardı. Kollarından tutan iki kişi vardı. O iki kişiyi ve Tommy kendisine vuran kişiyi öldürmeyi başarmış arkadaşlar. Şimdi çok yakın Abby de Tommy'yi bulacaktır diye düşünüyorum. Belki Tommy'den önce biz de bulabiliriz. Bu bölümde her şey sıkıntıya gidiyor. Bakalım ya Tommy'yi bulacağız ya da Tommy Abby'yi bulacak. Ya ölecek ya kalacak bilmiyoruz. Hep birlikte görelim. Kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Şimdiden keyifli seyirler. Sizler de videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, bildirim çanını tüm yapmayı, videoyu beğenmeyi ve son olarak yorumlara hikayenin nasıl gittiğini belirtmeyi ihmal etmeyin dostlar. Evet, tam bu noktada kalmıştık. Hatta yeni zombilerle karşılaşmıştık arkadaşlar. Bunlar bayağı zorluydu. Hemen şuradan bombamızı, molotofumuzu üretelim. Şuna geçsek. Pompalıya geçelim bence. Daha doğru olur. Evet.
Dikkat et, dikkat!
Lan. Allah! Kaç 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 kaç. Asit at. Asit attı, kaç.
Gidelim.
Doldur.
Dina bir yardımcı olsana. Ne diyorsun? Allah! Dina! Neredesin Dina? Gözünü seveyim, bu ne? Bunları öldürmemiz lazım ne yap edip. O kapının girişine bir tane molotof salladık mı bu iş tamamdır. Şunu şöyle yapsak. Buradan pompalıya geçelim hemen abicim.
Siktir! Dikkat!
Dikkat diyene kadar bir yürüsene.
Yürü yürü!
Lan takıldı yine ya. Abi bunları öldürmemiz lazım. Başka yolu yok. Dina yürü Dina. Nereden gideceğiz? Doldur. Öleceksin inşallah. Tamam. Abi karanlık.
Tamam. Buradan çıkmaya hazırım. Aynen.
Zaten kapı da buradaymış. Ama tek başına tabii açılmıyormuş. Evet.
Bir saniye. Oldu.
Kimse yok değil mi burada? Bakalım mı şöyle biz gene bir. Abby'nin askerleri yine burada olabilirler arkadaşlar.
Burada ne olmuş böyle?
Onun için.
Bana tren kazası gibi geldi. Sağ ol Sherlock. Aman tanrım. Acaba salgından sonra bunları ne kadar çalıştırdılar? Şu tarafta bir ışık görüyorum. O zaman o tarafa.
Tamam o tarafa da. Nasıl?
Yok.
Dina? Evet. Geliyorum. Hey, ışığa yaklaşıyoruz. Hey, gel seni kaldırayım. Evet. Ne buldun?
Ha, onu atacağım şimdi.
Hadi. Tamam. Hadi bakalım. Neredeyse çıktık. Önden buyur.
Allah. Hayır. Çok ses oldu. Çok ses oldu. Kalk artık. Aa, maske de kırıldı.
Çekil! Pislik!
Maske kırılmış.
Ellie, masken. Al hadi. Benimkini paylaşalım.
Hayır, hayır, hayır. Sakın çıkarma. Dina dur.
Ellie.
Dur.
Ne? Hayır, Ellie ne yaptın?
Dur. Hastalık bulaşmadı. Bağışıklığım var. Öksürmüyorum bak. Siktir. Dina.
Sakın çıkarma.
Siktir. Koşabilir misin?
Evet. Evet.
Hadi gidelim o zaman. Çabuk. Koş Dina.
Ellie!
Geliyorum. Sakın yavaşlama.
Koş. Bir tane daha geliyor.
Siktir! Sağa git!
Allah oğlum bu ne? Lan çık. Allah geliyor. Kapıyı kırdılar. Koş.
Bir kapı var. Koşsana.
Hadi. Isırıldım deme.
Dina. Kalk hadi.
Hey. Şu tiyatroda dinlenmeye ne dersin?
Ah, harika bir fikir bence.
Hava kapalı. Akşam olmuş.
Neredeyse geldik.
Salma kendini.
Tuttum seni. İşte. Yaslan.
Oo. İnşallah burada kimse yoktur. Hadi bakayım.
Tamam oldu. Hadi.
Burayı bodyguardlamışlar.
Neyin var söyleyecek misin?
Neyim mi var? Ellie, demin spor soluduğunu gördüm.
Dedim ya. Bağışıklığım var.
Tabii, bağışıklığım var. Yapma.
Ben ısırılmıştım uzun zaman önce.
Neden bahsediyorsun sen?
Isırıldım ve hiçbir şey olmadı.
Kimyasal yanık.
Maria, Tommy ve Joel'dan başka kimse bilmiyor.
Ve artık sen biliyorsun.
Bilmiyordu. Artık biliyorsun. Benden hastalık bulaşmaz endişelendiğim buysa. Sana bağışıklık da kazandıramam. Bir şey söyler misin?
Ellie.
Galiba ben hamileyim.
Ne?
Ne?
Merak etme, senden değil. <laughs>
E o zaman? Peki şimdi ne yapacağız?
Hiçbir şey. Sadece biraz dinlenmem gerek.
Taşak mı geçiyorsun sen ya? Ne zamandır biliyordun?
Aybaşım birkaç hafta gecikmişti.
Birkaç hafta mı dedin? İyi ama hala geri dönebilirdin.
Ben bilmiyordum. Emin değildim, tamam mı? Yük olmak istemedim.
E şimdi değil misin yani? Ben bir mekanı kolaçan edeyim. Sen dinlen.
Ne araya attın lan? Bakalım burada neler varmış. Tiyatro salonu. Anahtar lazım. Anahtarı nereden bulacağız? Şuradan bir üste bakalım.
Ha, hamile. Uf, hamileymiş ya. Böyle bir şey nasıl saklayabilir ki?
Burada bir notumuz var. 4 Eylül. Ben Pares. Green ve Adams 2 gün önce dinlenme noktasına ulaştık ve şimdiye denk durumlar iyi. Wlf henüz buraya bakmaya gelmedi. Şehir WLF'nin eline düştü. Karargâhtan sırf şans ve iyi zamanlama sayesinde kaçabildik. Torres Ward ve diğerleri büyük ihtimalle öldü. Burada kamp yapıyoruz. Şimdilik hayatta olduğumuza minnettarız. 6 Eylül. Uyuyamıyorum. Ateşler içinde yanıyorum. İlaç yok. Her yere baktık. Sırtımızdaki üniformalar haricinde bir şeyimiz yok. Telsizden biriyle.
Telsizden biriyle temas kurmaya da başaramadık. Kaçımız kaçabildi acaba? 4 Eylül. Hala ateşim var. Pardon. 4 Eylül. Hala ateşim var. Büyük bir kesim yok. Yani enfeksiyon olmaması muhtemel. Diğerleri gece yarısına kadar bekleyecek. Sonra bana ilaç bulmaya ve sıradaki durağımız için malzeme toplamak için hastaneye gidecekler. İyi insanlar. 10 Eylül. Bu kadar uzun sürmemeliydi. Artık onlar yok.
Tamam. Bu not eski. Olsun. Dikkatli olalım.
Burada kamp yapmışlar. Vay vay. Güzel mekan. Anahtar da buralardan bir yerden çıkacaktır. Eminim. Yalnız var ya, sağlam yere kapak atmışlar ha bunlar. Burası. Bir dakika. Burada tablo ile ilgili bir şeyler var. Tamam. Sana gideceğiz. Senden önce buralarda bakmak istiyorum. Burada bir mutfak mı var? Aa, gözetim odası. Kamera odası daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Daha net anlarsınız arkadaşlar. Burada telsizler falan var iletişim için. 13 Eylül. Geri döneceklerini sanmıyorum. Geri dönmeyecekler. Ya pusuya düştüler ya da beni terk ettiler. Hastalanmam benim suçum mu? En azından ateşim dindi ama açlıktan midem kazınıyor. Yiyecek var mı diye yakındaki binalara talan edebilirim belki. Sonra da telsizden birine ulaşabilecek miyim bakarım. 15 Eylül. Dinmeyen yağmur ve en azından susuzluktan ölmeyeceğim demek. Ancak ne yazık ki elektriğin de sürekli arızalanmasına sebep oluyor. Telsizi kullanmaya zorlaştırıyor gerçi. Gerçi cevap veren de yok. Wlf Fedra dinleme noktalarının hepsini vurmuş olamaz herhalde. Denemeye devam etmeliyim. 16 Eylül. Rüyamda karnıma kurşun yiyordum. Ben kan kaybından ölürken onlar kahkaha atıyordu. Bir saat önce uyandım. Hala titriyorum. Canım sigara çekiyor. Bu soktuğumun tiyatrosunda bir iki paket zulamışlardır diyor insan ama belli ki bunda yok.
19 Eylül. Elektrik yine gitti. Çatıya çıkıp geri getirebilir miyim diye bakacağım. Şeklinde. Elektrikle ilgili zaten orada bir kablo gördük.
Elektriği açmam lazım.
Tamam. Biliyoruz zaten. Notta okuduk. Telefon Molotov değil de bir bomba üretmek istiyorum. Şuradan Molotov. Bunları atıyoruz. Tamam. Tamam. Buraya da baktık. Şu anahtarı bulmamız lazım bizim. Burada bir yine o kartlardan bulduk. Ellie'nin toplamış olduğu kartlardan. Tamam. Burada bir şey yok. Buradan gidebiliriz. Bir de şu sağ tarafta bir merdiven vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yukarı bakacağım. Ondan önce tabii. Pardon. Ondan önce şu karşıdaki merdivende bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir yerde merdiven daha vardı ya sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Burada anahtar lazım. Evet. Evet. Yanlış hatırlıyorum. Peki buralarda bir şey var mı? Belki anahtar buralara koymuş olabilirim. Yok. Tamam. Şu yukarı çıkalım. Şu elektrik işine bir bakalım arkadaşlar. Çıkacaksın inşallah buraya. Ha, Ellie. Zahmet olacak ama. Buraya bir çıksam mı diyorum. Yok, full açıkta. Normal yani. Elektriğin gitmesi.
Tamamdır.
Evet.
Siktir. Yandın mı sen? Yani yerinde olmak istemezdim.
Aa, bu da yanmış. Peki anahtar falan burada yok mu ya? Baksaydım.
Önce şu telsiz işine bakalım.
Ah.
Ha?
Bu da ne? Pekala.
Anahtarı bulduk. Bu kadar basit değil ya. Tamam. Işıklar geldi. Buradaydı. Kapıya hemen bakalım arkadaşlar.
Pekala. Tuhaf bir yer. Yok artık.
Aga be.
Biliyorsunuz ki Joel Ellie'ye
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself.
Dostlar biliyorsunuz ki Joel Ellie'ye gitar çalmayı öğreteceğini söylemişti. Biz o sahneyi belki göremedik ama evet şimdi görüyoruz. 3 yıl önce. Ve Joel'un Ellie'ye vermiş olduğu gitar.
Bir şeyler çıkmaya başlıyor gibi.
Of, bok gibi oluyor.
Joel.
Hayır. Sadece nasırlarının sertleşmesi lazım.
Evet.
Hadi kalk bakalım.
Şimdi mi?
Evet.
Aa, vay be. Tahmine başlıyorum.
Ne yani, sürprizi berbat mı etmek istiyorsun?
Bilmem ki. Yoksa dinozor mu?
Tahmin yürütmeyi kes, laf alamazsın.
Ah, tamam. Yoksa fil mi?
<sighs>
Üstü açık araba mı?
Çok yürü, az konuş. Dikkatli ol.
Olurum.
Pardon.
Ah!
Aa!
<laughs>
Manyak mısın sen ya?
Suratının halini görmen lazım.
Ya boğulsaydım?
Abartma, hiçbir şey olmaz. Kendine daha çok güvenmelisin ufaklık. <laughs>
Gülmeye devam etsen ihtiyar. Sen görürsün.
Hadi bu taraftan.
Ne kötüsün ya.
Yüzmen gelişiyor.
Vay.
Unutma, sağa sola sallama.
Ellie'ye yüzmeyi de öğretmiş.
Sadece...
Suyu tüm kolunla birlikte it. Vesaire vesaire.
Derdimi anlatabildiğime sevindim. Ellie, gel de şuna bak. Şu ki, bak hemen şurada gördün mü?
Nerede? Evet. Evet gördüm.
Evet.
Şeye benziyor.
<gasps>
Nasıl oluyormuş?
Çok iyi geldi.
İtilen olmak nasıl bir duyguymuş bakalım.
Yani aslında burayı zaten yüzerek geçecektik.
Ödeştik işte bak. Kızdın ve darıldın.
Şu anda çok kızdım ve darıldım. Şimdi gel hadi.
Öf.
Vay be Joel.
Dalarak geçmemiz gerekecek. Derin nefes al.
Tamam, hallederim.
Vay be. Joel hem Ellie'ye yüzmeyi öğretmiş. Söylemişti zaten öğreteceğini. Hem de gitar çalmayı öğretmiş. 3 yıl öncedeyiz.
Yoksa hıyarlık ettiği için özür dilemek isteyen 6. sınıftaki tarih öğretmenim mi?
Pardon, anlayamadım.
Arkadaşım ne zaman ateş böceklerine terörist dese tartışırdı. Bu yüzden çok ceza alırdık.
<clears throat> Milletin tepeni attırmasına izin vermemelisin.
Onlar da hıyarlık etmesin.
Bu bir bahane değil.
Evet arkadaşlar, burası bölüm sonu olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Buradan sonrasında ne var? Hep birlikte öteki bölümde göreceğiz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, bildirim çanını tüm yapmayı, videoyu beğenmeyi ve son olarak hikayenin nasıl gittiğini, varsa benim hatalarımı bana belirtmeyi ihmal etmeyin dostlar. Düzeltmek için bana bir yardım diyelim. Öyle söyleyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür eder. Keyifli seyirler dilerim dostlar.